Darwinizme karşı acze düşüp yenilgiyi baştan kabul edenler. Müslümanların evrime karşı baştan yenilgiyi kabul ettikleri aciz içinde bir üslup kullanmaları son derece yanlıştır. Tek bir proteinin meydana gelmesi için 60 ayrı proteine, DNA'ya ve bütün organelleriyle birlikte tam bir hücreye ihtiyaç vardır. Ayrıca yaratılışı ispat eden 700 milyondan fazla tam ve mükemmel canlılara ait fosil vardır. Evrimcilerin iddia ettikleri sözde ara geçiş canlılarına ait hiçbir fosil yoktur. Bilim evrimi yerle bir etmiştir.
Bir dergide görmüştüm, çocuk soruyor annesine, anne insanlar nereden geldi? Maymundan. Peki anneciğim niçin bu maymunlar hala insan olmadılar öbür maymunlar? Cevap verebilir misiniz? Veremezsiniz.
Darwinistlere göre insanlarla maymunların ortak atası olduğunu iddia ettikleri canlının insana dönüşme süreci yüz milyonlarca yıl içinde gerçekleşmiştir. Hiçbir Darwinist yaşadığımız süre içerisinde maymunların insana dönüşeceğini iddia etmez. Bu sebeple neden şu an bu maymunlar insana dönüşmüyor demek, evrimcilerin gülüp geçeceği, hiçbir bilimsel delil içermeyen bir üsluptur.
Darwin teorisi de ne? Darwin teorisi zaten bitmiş. Yani kim bugün insan maymundan gelmiştir diyor ki zaten.
Dünyanın tüm okullarında Darwinizm tek bilimsel gerçekmiş gibi dayatmayla okutuluyor. Evrim yoktur diyen sınıf geçemiyor. Darwinizmi eleştiren akademisyenler üniversitelerden atılıyor. Bu somut gerçeğin dahi farkında olmayanların Darwinizme karşı bilimsel mücadele yapması imkansızdır.
Yani Darwin teorisini savunan kalmamış ki zaten. Çürütmeye gerek kalmamış ki zaten.
Bugün dünya çapında Darwinizmin bilimsel olmadığı görüldüyse bu Darwinizm var mı ki diyerek değil, Sayın Adnan Oktar'ın 40 yıllık büyük ilmi mücadelesi vesilesiyle olmuştur.
Ne düşünüyorsunuz evrimle ilgili?
Evrim ne demek?
Evrim teorisi.
Evrim ne demek? Maymundan dönme şey. Maymundan dönme şey.
Henüz karşısındaki tehlikenin ne olduğunun bile farkında olmayan bir zihniyetin insanlığın kurtuluşuna vesile olacak ilmi çalışma yapması mümkün olmaz. Milyonlarca Müslümanın gördükleri zulmün temelinde Darwinist, materyalist ideolojiler vardır. Darwinizmin nasıl bir tehlike olduğunu anlamadan insanları bu acılardan kurtarmak mümkün değildir.
İnsan da tesadüfen işte var olmuştur iddiasında bulunuyor bu tür insanlar. Şimdi böyle düşünenlere ne demeli, nasıl cevap vermeli?
İslam alimleri bir ifade kullanıyorlar. Ahmağa verilecek cevap sükuttur diye. Adam ahmaksa yani cevap vermeye değmez ve onunla uğraşmaya da gerek yok. Yani ne kadar söylersen söyle fayda vermiyor. Hal böyle olunca bunlarla aynı şekilde konuşmaya da gerek yok.
Darwinizme verilecek cevap sükût değil. Darwinizmin geçersizliğini ortaya koyan bilimsel delillerdir. Bilim iddiasıyla ortaya çıkan bir felsefe ancak bilimle susturulabilir.
İnsanların demagojiye değil, tek proteinin dahi tesadüfen meydana gelemeyeceğini, hücrenin yapısını, fosillerin evrimi yalanladığı gerçeğini öğrenmeye ihtiyacı vardır.
Bir zamanlar Darwin'in nazariyesi dedilerdi falan işte maymundan inkılap etti, değişti falan, evrim mevrim hikayesi. O da fiyasko çıktı. Şimdi artık gündeme de getiremiyorlar.
Şimdi insan maymundan gelmiştir diyenler, maymun nereden gelmiştir deyince artık susuyorlar.
Susuyorlar. İşin mahiyetini bilen kimse susturabiliyor.
Evrimciler bilim dışı açıklamalarında maymunlar ve insanların milyonlarca yıl içinde aynı hayali ortak atadan türediğini iddia ederler. Yapılması gereken, Darwinistlerin gülüp geçeceği aciz içinde mantıklar öne sürmek değil, sözde bilim adına ortaya koydukları iddiaları tek tek yine bilimin gerçek delilleriyle geçersiz kılmaktır.
İşin mahiyetini bilen kimse susturabiliyor. İşin mahiyetini bilen kimse susturabiliyor.
Osman Ünlü işin mahiyetini bilen kimse susturabiliyor demekte. Ancak Darwinizmi asıl susturanın kim olduğundan bahsetmemektedir. Tüm dünyanın ittifakla kabul ettiği üzere Darwinizmi fikren yerle bir eden ve dünyaya yaratılış gerçeğini bilimsel delilleriyle sunan Sayın Adnan Oktar'ın ilmi çalışmalarıdır.
Evrim olgusu bence Allah'ın bir yaratma biçimi olarak görmek gerekiyor. İslam inancıyla ve Allah'ın yaratma fiiliyle ters düşen efendim bir düşünce değil.
Melekler, cinler, şeytanlar, vildanlar, gılmanlar, cennet ağaçları, cennet bahçeleri, cennetteki hayvanlar, cennet ırmakları hiçbiri evrimle yaratılmamıştır. Rabbimiz hiçbir sebep olmadan yoktan var edendir. Allah cinleri ve melekleri nasıl yoktan var ettiyse, insanı da evrime gerek olmadan ayrı bir varlık olarak yoktan var etmiştir.
Ama Kur'an-ı Kerim yaratılışı yoktan yaratılış olarak kabul etmiyor. Yani öyle bir ifade kullanmıyor.
Allah Kur'an'da insanı balçıktan, porselen benzeri bir maddeden ol emriyle bir anda yarattığını bildirmiştir. Hz. Musa'nın asası nasıl bir anda hareket eden, çevresindekileri yutan, sindirim sistemi olan canlı yılana, Hz. İsa'nın üflediği çamurdan kuş nasıl bir anda uçan canlı kuşa dönüştüyse, insanı da Allah balçıktan yaratmış ve ol emriyle insan olmuştur.
Yani Allah Teala eğer bir maymun türünden bizim türememizi dilemişse buna kimin itirazı olabilir?
Görüldüğü gibi ayette kainat henüz var edilmeden önce insanların yaratıldığı, kusursuz ve tam olarak var oldukları ve Allah'a söz verdikleri bildirilmiştir. Ayetteki bilgiye göre kainat henüz yoktur ama konuşan, duyan, söz veren, tüm uzuvları ve fiziksel özellikleriyle tam insanlar vardır. Bu gerçek Kur'an'da evrimle yaratılış olmadığının açık bir ispatıdır.
Müslümanların hasım olmaları gereken evrim değil. Evrim sünnetullah'tır. Evrime inanmayan bir kimse Kur'an'ın bir kısmını inkar ediyor.
Evrime inanmayan bir kimse Kur'an'ın bir kısmını inkar ediyor. İslam'la evrimi karşı karşıya koymak bir tuzaktır. Evrim karşıtlığı aslında bir bid'at.
Düşmanlığı geliyor.
Darwinizm, Allah'ı tenzih ederiz. Allah yok, siz ve her şey tesadüflerin ürünü diyen inkarcı bir felsefedir. Müslümanlar Allah'ın varlığını inkar eden bu ideolojiye karşı bilimsel olarak mücadele etmekle yükümlüdür. Kur'an'da evrimle yaratılış değil, Allah'ın insanları ve tüm evreni ol emriyle yaratması anlatılır. Allah'ın sünneti evrim değil, ol emriyle yoktan var etmesidir. Kovulmuş şeytandan Rabbime sığınırım. Gökleri ve yeri bir örnek edinmeksizin yaratandır. O bir işin olmasına karar verirse ona yalnızca ol der, o da hemen olur.
Mehmet Hoca'nın dediği gibi Mehmet Aydın'ın kokuşmuş bir balçıktan yaratılmaktansa bir maymundan yaratılmış olmayı ben çok daha iyi bulurum falan.
Allah insanı balçıktan, porselen benzeri bir maddeden en güzel surette yaratmıştır. Allah'ın sanatını ve aklını haşa beğenmemek, samimi bir Müslümanın asla kullanmayacağı bir üsluptur. O Allah ki yaratandır. En güzel bir biçimde kusursuzca var edendir. Şekil ve suret verendir. En güzel isimler O'nundur. Göklerde ve yerde olanların tümü O'nu tesbih etmektedir. O aziz, hakimdir.